Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar teflon ve ketenin daha üstü bir ürünle sizi tanıştıracağım. Arkadaşlar Loctite elli beş genelde arkadaşlar su tesisatçılarının ve şu ekranda görmüş olduğunuz hava pompası tarzı makinelerle uğraşan kişilerin e, kullanması e, gereken bir ürün arkadaşlar. Bu Loctite e, elli beş arkadaşlar e, geneli itibariyle e, tutkal bazlı arkadaşlar, birebir teflona benziyor. Fakat e, teflondan daha ileri kalite bir e, yapıya sahip arkadaşlar. E, örneğin şu önünüzde görmüş olduğunuz hava pompasının arkadaşlar şu kısımda bir e, parçası vardı daha öncesinde, fakat bir kaza sonucu arkadaşlar e, kırıldı. Tam e, kök itibariyle dişleri de içerisinde kaldı. Hem e, bunu nasıl onarabiliriz, bununla ilgili bilgiler vereceğim. Hem de e, bu e, yeni çıkan, e, daha doğrusu uzun zamandır var. Fakat birçok tesisatçının ya da bu hava pompası vari ürünlerle uğraşan kişilerin de bilmediği bir ürün olduğunu düşündüğüm için bu videoyu çekme gereksinimi hissettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu hava pompasının basınç bölümü görmüş olduğunuz gibi normalde şu şekilde durması gerekiyor. Fakat bir kaza sonucu tam dişlerin bittiği noktada kök itibariyle kırıldı arkadaşlar. Parçası içinde kaldı. Bir şekilde biz içerisinden çıkarttık arkadaşlar bunu. Bu parçayı çıkarttıktan sonra arkadaşlar bu parça biraz bulunması güç bir parça. Tamamen üretici firmaya ulaşmak gerekebiliyor bu parçayı bulabilmek için. Fakat kolay bir çözümünü bulduk arkadaşlar. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir tarafı üç sekiz, diğer tarafı arkadaşlar bir bölü dört dişli bir parça ile üç sekiz boruyu arkadaşlar birleştiriyoruz ve aynı zamanda şu parçaya bağlıyoruz arkadaşlar. Yani burada görmüş olduğunuz tek parça olan ürünü iki parçayla tekrar kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. E, fakat e, şimdi e, genel itibariyle teflon veyahut keten kullanmamız gerekiyor. Ama e, bu tür e, hava basıncı içeren ya da havayla çalışan kompresörlerde E, hava pompalarında e, sızıntı meydana gelebiliyor. E, görmüş olduğunuz gibi bir e, teflonumuz elimizde var. Bunu e, montaj aşamasında kullandığımızda arkadaşlar dişler geriye doğru e, sıyrılma ihtimali yüksek. O yüzden e, suyun dışında hava kolay sızabiliyor. Keten e, aynı durumda arkadaşlar. Fakat e, bu ikisini kenara bıraktığımızda bu Loctite elli beş arkadaşlar e, bize e, olağanüstü bir e, performans sergiliyor. Bunu e, birçok e, yerde kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. E, özellikle su pompası e, bu tür e, kompresörlerde ya da e, sıhhi tesisat e, işlerinde ve arkadaşlar e, çok dikkat etmeniz gereken bir e, husus gaz. Yani e, tüp gaz e, bağlantı bölgelerinde de bu Loctite'ı e, kullandığınız takdirde arkadaşlar gönül rahatlığıyla uyuyabiliyorsunuz. Çünkü e, bu Loctite elli beş arkadaşlar e, genel itibariyle e, yapıştırıcı üreten bir firma. E, fiyat olarak da biraz pahalı fakat e, güvenlik açısından arkadaşlar çok sağlam bir ürün. Bu ürünü kullandığınız takdirde e, gözünüz kapalı, gönlünüz rahat bir şekilde uyuyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi e, biz bu pompanın e, tamiratını gerçekleştireceğiz. E, çok kolay bir kullanımı var arkadaşlar. E, biraz önce söylemiş olduğum gibi e, teflona benzer bir yapısı var. Fakat içerisi arkadaşlar bunun e, tutkal bazlı. Herhangi bir şekilde e, geriye doğru toplanma ihtimali olmuyor bu ürünlerde ve yüzde yüz oranında arkadaşlar e, bir e, sızdırmazlık sağlıyor diyebilirim. O yüzden e, bu tür işlerle uğraşan kişiler var ise eğer e, Loctite elli beş e, kullanmasını e, şiddetle öneririm arkadaşlar. Çünkü e, sızdırmazlık olasılığı çok yüksek. Bakın şu an elimle sıktığım halde dahi e, direkt e, montaj yapabilirsiniz. Çünkü e, olağanüstü derecede bir e, sızdırmazlık performansı sergiliyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi e, bu diğer e, tarafına da arkadaşlar bu ürünü saracağız ve takacağız e, bizim kendi kompresörümüze. Hem e, kompresörümüzü bu iki parçayla kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. Hem de e, güvenli bir şekilde ürünümüzü kullanmaya devam edeceğiz.
Belki elim üzerinde de görüyorsunuz arkadaşlar, e, tamamıyla e, sakız gibi diyebilirim arkadaşlar. Daha öncesinde tesisatçılar e, bu keten e, ürününü sarıp üzerine e, boyayla e, bir malzeme uyguluyordu. E, ki sızdırmazlığı e, biraz daha e, önlemek açısından. Fakat arkadaşlar bu tür e, materyallere ve malzeme kirliliğine gerek kalmadan sadece bu Loctite e, elli beş e, ürünüyle e, bu e, e, ürünümüzü kurtarabiliyoruz ve gönül rahatlığıyla işlerimize devam edebiliyoruz arkadaşlar. E, bir hususa daha değinmek istiyorum. Özellikle ve özellikle arkadaşlar bu e, tüp gaz ya da e, doğal gaz arkadaşlar, doğal gaz işleriyle uğraşan kişiler e, bu üründen kullandığı takdirde e, gönül rahatlığıyla evlerine gidebilirler ki e, tabii ki onlar için de müşteri memnuniyeti çok önemlidir. E, bunu biliyoruz hepimiz. E, bunu kullandıkları takdirde çok daha güvenli olacaktır arkadaşlar. Ve bakın bir ve iki parça arkadaşlar, e, bu ürünümüzü kurtarmış olduk. Çünkü parçayı e, bulabilmemiz e, çok zor. Devamında diş açma imkanımız da yok. Çünkü döküm bir parça arkadaşlar. O yüzden e, iki parçayla üç sekizlik bir kısa boru ve e, üç sekize iç diş e, bir bölü dört oranındaki dişli bölümüyle de ürünümüzü kurtarmış oluyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde bu ürünü taktığınız takdirde arkadaşlar e, anahtar kullanmanıza dahi gerek kalmayacak diyebilirim. Çünkü e, ürün e, kalite olarak aşırı bir e, kaliteye sahip. Diğer e, teflon ve ketene nazaran tabii ki e, daha kaliteli diyebilirim. Son noktada arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. Sadece elimle sıkmam kafi oldu diyebilirim. Tabii ki e, bazı e, bu tür işleri yapan arkadaşlarımızın e, kullandığı bölgeler e, farklılaşabilir. E, anahtar kullanmaları gerekecek bir e, durum olabilir. Tabii ki kullanabilirler. Fakat e, bu Loctite elli beşi arkadaşlar e, çok gönül rahatlığıyla kullanabilirler. E, fire olasılığı da arkadaşlar çok e, az. E, diğer ketenler gibi e, dökülüp saçılmıyor ya da teflon gibi. Çünkü teflonları da kullanırken arkadaşlar düzenli kullanmadığınız takdirde birçoğu e, boşa gidebiliyor, çöpe gidebiliyor ama bu üründe arkadaşlar bir e, santimini bile E, fire olarak kaybetmeniz mümkün değil. Arkadaşlar, e, sizlere bu teflon ve ketenle ilgili kullanılması gereken daha kaliteli bir ürünü anlatmaya çalıştım. E, umuyorum ki tesisatçılar veyahut bu doğalgaz işiyle uğraşan kişiler e, bu videoyu dikkate alacaktır ki e, kullanmaya başlayacaklardır. Fiyat olarak biraz pahalı ama e, fire olasılığı çok düşük. Biraz önce söylediğim gibi e, fire olasılığı çok yük, e, düşük. E, hemen hemen hiç yok diyebilirim. Ve e, güvenlik açısından da son derece kaliteli bir ürün arkadaşlar. O yüzden e, şiddetle tavsiye ediyorum. E, ürün çok kaliteli. Biz daha öncesinde testini yaptık ve şu anda görmüş olduğunuz gibi makinemizi de e, bu sayede tabii ki kurtarmış olduk. Arkadaşlar, e, bu tarz videoların e, gelişimi için kanalıma abone olup e, beni takip etmeye devam eder iseniz e, bu tarz videoları e, sizlerle birlikte paylaşmaya da devam edeceğim. E, kanalıma abone olur, e, beğeni butonuna basarsanız sevinirim. Bir sonraki e, teknolojik bilgilerde e, görüşmek üzere arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.